İlçelerimizde binalar yapılmış, güzel binalar yapılmış e, ve e, kapasiteleri oldukça düşük. Buraya yapılan yatırımlar e, heba olmasın diye biz e, çok sayıda bölümler ve programlar açtık. Banaz'da bin dokuz yüz doksan üç ile iki bin yedi arasında dört bölüm varmış. iki bin yedi ile iki bin on bir arasında beş bölüm ilave edilmiş. Biz iki bin on birde geldiğimizde buna beş bölüm daha ilave ettik. Banaz'da örneğin fizyoterapiyi açmak istedik.
Hı hı.
E, kaplıca e, olduğundan dolayı.
Olduğundan dolayı
Olurdu.
Ama iki defa ilana çıktık.
Evet.
Hiç müracaat eden fizyoterapi bölümü lisans mezunu çıkmadı.
Hı hı. Hmm.
Ve tekrar ilana çıkacağız. Arkadaşlarımıza dedik ki bütün hastaneleri teker teker arayın, e, irtibat kurun, oradan gelebilecekleri teşvik edin.
Hı hı.
Hatta birisine dedik ki eşinizi de alırız filan e, sizin yanınızda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazı böyle cazip teklifler bu e, sunmamıza rağmen maalesef e, alamadık. Orada sadece turizm ve otel işletmeciliği e, bölümüne öğrenci alabildik.
Hı hı.
Her meslek yüksekokulumuzda iki tane bölüme öğrenci alalım diye planlama yapmıştık.
Evet.
Banaz'daki o ayak eksik kaldı. Sadece turizm ve otel işletmeciliğine öğrenci aldık.
Hı hı.
Eşme'de geleneksel el sanatlarına öğrenci aldık.
Hı hı.
Daha önce bu halıcılık, kilimcilikti. Öğrenci çekmedi. Bu öğrenci çeker diye onu değiştirdik.
Hı hı. Hı hı.
E, lojistik programlarına birinci ve ikinci öğretime öğrenci aldık. Karahallı'da dört bölüm açtık gelince dış ticaret, lojistik programı, bilgisayar programcılığı açtık. Bunlara öğrenci aldık.
Hı hı.
Sadece Banaz'da öğrenci sayımız biraz düştü bunu alamadığımız için.
Hı hı. Hı hı.
Diğerlerinde öğrenci sayılarımız arttı.
Sivas'ta da var, Ulubey'de de var.
Sivaslı'yı biraz daha tarıma dön-, dönük yapılandırma e, içerisindeyiz.
Hı hı.
E, Ulubey'de e, de iki bölüm açtık.
Hı?
Çocuk e, bakımı gelişimi e, çok iyi öğrenci çekti.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık yüz yirmi öğrencimiz oldu birinci ve ikinci eğitim.
Hı hı.
Onun dışında moda tasarımı da iyi öğrenci çekti.
Hı hı.
Ulubey'de.
Ulubey'de yani yüz otuz öğrenciden üç yüz küsura çıktı.
Hı hı.
Ama bunlar ikinci sınıf olunca daha da öğrenci sayıları artacak. E, Sağlık Yüksekokulumuza gelmek isteyen profesör hocalarımız, bir tane ürolojiden çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğeri hangi branşta tam hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani gelip görev almak istiyor. O konuda hiçbir sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Ama açılsa iyiydi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, tabii Kalkınma Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı'nın bir mutabakatı var. E, nüfusu e, beş yüz bini aşı, aşarsa Sağlık Bakanlığı ile hastaneler afiliasyonla ortak tıp fakülteleri açılabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
yedi yüz elli bin olursa kendi başına açılabilir diye.
Hı
Ama orada bir irade değişikliği olursa biz hemen e, hazırız.
Hı hı.
Oranın nabzını tutuyoruz. Zaman zaman görüşmeler yapıyoruz.
Evet. Takiptesiniz o konuda yani.
Henüz erken gibi görünüyor. Onun için diş hekimliği fakültesini biz düşündük, e, gönderdik, hazırlıklarını yaptık. Diş hekimliği fakültesine hazırlık olması açısından da Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak yeni bir fakülte teklifimiz hazırlanıyor. Tabii şehir tamamen biz kendimizi şehir açıyoruz. Şehir de tamamen kendini açtığında, destek olduğunda o üniversitelerin çok hızlı geliştiğini görüyoruz biz.
Evet.